Evet, Spor Akademisi yetişkin sporcularımızı sahaya davet ediyoruz.
Sırayı bozmuyoruz, anlaştık mı? Sıradayım. Öğrencilerin olduğu yerde.
Sen böyle, sen böyle buraya. Evet. Sen gel böyle, Melek gel böyle.
Sen hangi spordu?
Sen böyle. Gel, gel. Gel. Temsilcilerimiz, değerli veliler, kahraman sporcularımız, ilçemizin her noktasında çocuklarımızın ve gençlerimizin spor ile buluşması için yola çıktığımız Spor Akademimizin yaz sezonu kapanış töreni programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sporun ve sporcunun yanında her zaman olan, bugün de burada bizleri yalnız bırakmayan Sayın Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya, Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı ve paydaş kurumlarımız, Şile Eğitim Müdürümüz, Şile İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, Şile Gençlik Hizmetleri Spor Müdürümüz, değerli eğitmenlerimiz, velilerimiz ve bugünün kahramanları, öğrencilerimiz, tekrardan hoş geldiniz. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na geçmeden önce sırasıyla sporcularımızı ve eğitmenlerimizi alacağız. Çok güzel bir alkış alacağım onlar için. Sırayla alacağız. Eğitmenlerle beraber ön tarafa doğru hocalarımızdan rica ediyorum. Ava Jimnastik grubumuz, alkışlarımız ön tarafa doğru yürüyoruz. Minik kahramanlar onlar. En minikleri jimnastik. Hemen ardından Ava Voleybol grubumuz. Ava Basketbol grubumuz.
Ava yetişkin sporcularımız. Ava yetişkin sporcularımız buradan geliyorlar. Evet, çok güzeller ya. Tekrar güzel bir alkış alabilir miyiz? Çok güzel bir görüntü. Şile voleybol grubumuz. Şile tekvando grubumuz. Şile judo grubumuz.
Sorun yok. Devam.
Şile okçuluk grubumuz. Şile güreş grubumuz.
İkişerli. Biraz daha öne, bir adım daha öne.
Şile Wushu grubumuz.
Koşarak hocam. Koşarak hocam.
Şile basketbol grubumuz.
Ozan biraz yakın, biraz yakın.
Şile tenis grubumuz.
Ozan, Ozan oraya yaklaşmanız lazım. Acil, acil. Elanur hocam yaklaşın. Basketbolcular.
Şile masa tenisi grubumuz.
Batuhan,
Şile atletizm grubumuz.
Biraz yakın size zahmet. Ozan koç. Orada bir tane çocuk var Ozan.
Şile dalga sörfü grubumuz.
Hocam yakın.
Ve yetişkin sporcularımız.
Efe yakın. Bu tarafa yakın. Mümkünse ikişerli yapalım arkadaşlar. Yer kalsın yetişkinlere.
Evet, alkışlarınız için teşekkür ediyoruz. Sizleri bir dakikalık saygı duruşu ardından Yanında olan ve kendisi geçmişte sporcu olan Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'yı arz ediyorum.
Evet çocuklar merhaba, nasılsınız? Evet, harikasınız. Bir alkış alabilir miyiz şöyle, kuvvetli bir alkış. Evet, sizleri tebrik ediyoruz. Değerli kaymakamım, çok değerli garnizon komutanım, kıymetli ilçe başkanım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hemşehrilerimiz. Evet, bugün iki bin yirmi bir Şile Spor Akademisi Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Spor Akademisi'nin akademimizin kapanış törenindeyiz. Ama aslında bir de başlangıç törenindeyiz değil mi Mecit? Kış sezonunda bir taraftan başlatacağız. Onu da herhalde kayıtlarını bundan sonra da ara vermek yok. Yani geleceğe böyle güzel pırıl pırıl sporcu evlatlarımızı yetiştirmek, onların böyle heyecanlı ortak olmak bizleri de mutlu ediyor. Evet, ben biraz önce davetler yapılınca böyle teker teker sahneye alınınca gerçekten çok ben de büyük bir heyecan duydum. Kaymakam Bey'le de konuştuk. Belki de yapılan en güzel, en faydalı, en hayırlı çalışmalardan bir tanesi. Evet, kıymetli evlatlarımızı yürekten kutluyoruz. Ailelerine, sizlere de kuvvetli bir alkış gönderiyoruz. Evlatlarınıza bu hassasiyetlerde sahip çıktığınız için geleceğe inşallah pırıl pırıl böyle sporcu evlatlarımızı yetiştirmiş olacağız. Evet, çok değerli hemşehrilerimiz, yaklaşık bin iki yüz seksen öğrencimiz spor akademimizden istifade etti. Sayın Kaymakamımız ve kamu kurum ve kuruluşlarının müdürlükleriyle ortaklaşa yaptığımız bu programda yaklaşık bin iki yüz seksen öğrenci, otuz iki tane öğretmen görev aldı. Mecit kardeşimiz, milli sporcumuz, onun koordinatörlüğünde böylesine anlamlı bir projeye de imza atmış olduk. Şimdi de bir iki daha gerçekleştirdik. Bu da yaklaşık bin taneye yakın köylerde mobil spor hizmetleriyle de öğrencilerimizi, evlatlarımızı buluşturmuş olduk. Bu da Şile için bir ilkti. Bunları her sene üstüne koyarak, katlayarak bunu çok daha güzel bir hale getireceğiz. Çok daha böyle sportman bir Şileli evlatlarımıza sahip olacağız. Dün akşam kent meydanında konser vardı. Bizim müzik okulunda bir evladımız Nazlıcan sahne aldı ve çok da başarılı bir performans sergiledi. Yine aynı şekilde bizim okulumuzda yetişen Bu akşam da yine aynı şekilde var. Dolayısıyla bunlar bizim için gerçekten önemli değerler. Yani bu evlatlarımıza her haliyle sahip çıkacağız. Onların yanında yer alacağız. Ama en önemli değerlerden bir tanesi sizin evlatlarınıza göstermiş olduğunuz bu gerçekten değerdir. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyoruz. Önümüzdeki sezonlarda, önümüzdeki senelerde Allah ömür verirse inşallah tekrar böyle pandemiyle, hastalıkla inşallah kurtulduğumuz o dönemlerde evlatlarımıza daha iyi bir spor eğitimi altlığı sağlayabilmek için de bunun gayreti içerisinde olacağız. Hava istemiyorum. Ama böyle pırıl pırıl evlatlarımızı görünce onların heyecanına ortak olmak da yani gerçekten mümkün değil. Ortak olmamak da mümkün değil. Şöyle gerçekten onları şöyle kuvvetle bir alkışlayalım. Çocuklar harikasınız. Sizleri tebrik ediyoruz. Ve bu sene bir ilk daha gerçekleştirdik. Yaklaşık on beş branşta spor hizmetleri verildi. Bu sene dalga sörfü de bir ilk oldu ve oldukça ciddi de bir rağbet gördü. Aslında efendim, evet, Türkiye'de bir belediyenin yapmış olduğu ilk e, bu anlamdaki bir çalışma. İnanıyorum ki önümüzdeki senelerde, çünkü yetmiş iki kilometre sahili olan, bu kadar güzel bir coğrafyaya sahip olan Şile'de herhalde en anlamlı branşlardan bir tanesi de bu olsa gerek. Ama bakıyorum tenisçilerimizi de görüyorum, yani Sayın Kaymakam herhalde değil mi? Komutanım Wimbledon'a artık burada ciddi sporcular yetiştiriyoruz. Niye yetişmesinler? Yani onların ne eksikliği var onlardan? İnşallah bu altlığı sağlayacağız. Diğer bütün spor branşlarında olduğu gibi bu evlatlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun inşallah.
Şile Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya'yı alkışlarla arz ediyorum.
Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, kıymetli kurum amirlerimiz, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, sevgili Şileliler, sevgili çocuklar, gençler, kıymetli hocalarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir günde bir aradayız. Aileler olarak buradayız. Evlatlarımızın bu mutlu gününde bir aradayız. Emek eden herkesi canı gönülden kutluyorum. Hakkı teslim etmek lazım. Pandemi sürecini yaşadık ve tabii alınan tedbirler kapsamında serbestlik başladığı an, tabii uzunca bir süre arkadaşlarından, spordan, toplumdan, cemiyetten uzak kalan evlatlarımız bu enerjisini, birikmiş olan enerjisini en doğru şekilde dışarıya aktarmalıydı. Bu bağlamda Spor Akademisi Hızır gibi tabir caizse yetişti ve evlatlarımıza çok güzel bir yuva oldu. Bu nedenle bir baba olarak, spor akademisinde evladı eğitim alan bir baba olarak, aynı zamanda ilçe kaymakamı olarak bu organizasyonu icra eden başta belediyemiz olmak üzere bütün kamu kurumlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü şunu biliyoruz, hepimizin de diline pelesenk olmuştur. Gençlerini ihya edemeyen toplumların gelecekleri olmaz. Gençlerimiz, çocuklarımız bizlerin göz bebeği ve bu memleketin en büyük sermayesi de beşeri sermayesi. Biz çocuklarımızın, gençlerimizin zeki, çevik ve ahlaklı olması için sonuna kadar gayret sarf etmek zorundayız. Bizlere emanet edilen bu cennet vatanı ve bu aziz milleti daha da ileriye taşımak, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için büyük gayret sarf etmek zorundayız. İdareciler olarak, anne ve babalar olarak bu bizim asli vazifemiz. Bu bağlamda bir kez daha bu güzel organizasyonu yapıp, binin üzerinde çocuğumuza ev sahipliği yapıp, yer yer e, muhitlerde giderek e, mobil spor hizmeti vermek suretiyle de bunu taçlandıran, bu organizasyonu yapan, başta belediye başkanımız olmak üzere bütün kurum amirlerimize ve sevgili öğretmenlerimize, evlatlarını buraya yönlendirip onların iyi bir eğitim almasına vesile olan ailelerine, sevgili çocuklarımıza, öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyor. Zafer haftanızı kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Kaymakam. Sizleri de almayalım efendim. Ve ben tekrar alkışlarınızla garnizon komutanımızı da davet edeyim. Çünkü hediye takdimimiz olacak. Alkışlarımız Şile Garnizon Komutanımız Sayın Hazer Yılmaz'a. Ve yine hediye takdimi için AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Akgül alkışlarla kürsüden alıyoruz buraya. İlk üyemiz, ilk kursiyerimiz Deniz Önder Vural. Alkışlarımız ilk düşün Spor Akademisi'nin ilk üyesi. Evet. Teşekkür belgesi, onur belgesi vermek üzere AK Parti İlçe Başkanı Sayın Erdoğan Akgül arz ediyoruz. Evet, tekrar bir alkış alalım birinci üyemize. Evet, yüzüncü üyemiz Elif Turgut. Alkışlarımız Elif için de gelsin. Onur belgesini vermek üzere Şile Garnizon Komutanımız Sayın Hazer Yılmaz.
Hediyesini de size takdim edeyim.
beş yüzüncü kursiyerimiz Sümeyye Temiz. Alkışlarımız Sümeyye için gelsin. Sümeyye, seni şöyle alalım. Ve onur belgesini vermek üzere Şile Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya arz ediyorum. Evet, şimdi birinci. Zaten söylemiştik ya, belediyeler içinde böyle bir organizasyonu ilk gerçekleştiren bir belediye. Çalışan, sporun ve sporcuların yanında olan ve onur belgesini ve birinci olan sporcumuz Asya Akkaya. Ödülünü vermek üzere, bu arada ödülümüz var. Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı takdim edecekler. Lütfen gür bir alkış alabilir miyim birinci üyemize?
Evet, ben konuşma esnasında bir konuyu atladım ama en önemli detaylardan bir tanesi şüphesiz ki bu öğrencilerimizin eğitimimize katkı veren öğretmenlerimize ve eğiticilerimize şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Onlar eksik olmasınlar. Onlar bu işin en önemli değerlerinden bir tanesi. Onları da tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Ve bu arada hemen öğrencilerimizin teşekkür belgeleri, onur belgeleri hem kurslar hocalarımız verecek. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde çantalarımızı ve onur belgelerimizi verelim. Alkışlarımız tüm öğrencilerimize, Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve Hasan Yılmaz Garnizon Komutanımız, AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Vekili toplu fotoğraf için buraya alıyoruz efendim. Halk Eğitim Müdürümüz, paydaşlarımız, Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz.
Ya bunları, ben bunları video çekiyorum ya. Fotoğraf lazım oluyor. Cart diye fotoğraf alıyor musun? Aynen. Bu daha kaliteli. En son kaş göz arasına diziyorum.
Evet. Üç aylık bir eğitimden sonra
Önce böyle bir karışsınlar bir sahaya böyle. Önce toplu fotoğraf alalım.
davet ediyoruz. Gerçekten paydaş olarak çok büyük emekleri var. Burada herkesin çorbada tuzu var. Emek büyük. Üç aylık bir emeğin ardından kapanışımızı yapıyoruz. Şile Belediyesi Spor Akademisi'nin kapanış törenindeyiz. Evet, hızlı bir olalım.
Tamam, bekleyin. Bekleyin.
Şey yapalım arkadaşlar.
Velilerimizden rica ediyorum. Çocuklarla program bittikten sonra şey yapalım. Çünkü çok sıcakta bekletmeyelim. Sizleri arkaya davet ediyoruz. Arka taraftan sesleniyorum. Sırayla ikramlıklarımızı alıp flyboard gösterisi için hemen sahil güvenlik komutanları yanına gidiyoruz. Tamam mı çocuklar? Hem serinleyeceğiz orada. İçeceklerimizi alıp, ikramlarımızı alıp oraya geçiyoruz.